Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün oyuna yeni gelen Havai Fişek 2020 küresi, 2020'nin arası satayım. Korona zamanında kaldık hala. 2022 küresini açacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi havai fişek etkinliği, işte Ay Festivali etkinliği daha doğrusu başladı. Yeni kostümler geldi, işte havai fişek Diana, Sett, Teemo, Tris, Xin Zhao falan filan. Totalde 10 tane açmamız gereken kostüm var arkadaşlar. Bende de şu an kostüm kristali olarak yeteri kadar olmadığı için küreleri açalım dedik. Şu an Twitch'te de canlı yayındayız. İzleyicilerimizle beraber açacağız. Siz de arkadaşlar videoya 2 saniyenizi ayırıp bir like atarsanız çok mutlu olurum. Elimizde 4 tane küre var. Önce bir mağazaya girelim. Ganimetlerden hangisini alacaktık chat? Şunu alacaktık. Şu 25'likten bir tane alalım. 6250 RP. Ah, içime girdi. Kaç RP? Kaç, ne kadarmış bu 6250 RP? 260 lira harcadık arkadaşlar şu an. 29 tane küremiz oldu. Şöyle şunu bir sembolle 30'a tamamlamayacağım. Neden tamamlamayacağım? Çünkü Porselen Lux'ı sembolle açmak zorundayım arkadaşlar. Artık bu yeni etkinlik kostümleri ve şu Hextech nadir kostümler birleştirme yapılarak çıkmıyor arkadaşlar. Onu kaldırdılar maalesef. İşimize gelmedi yani, bayağı işimize gelmedi. Kötü oldu. Mecbur onu sembolle açmak zorunda kalacağız. O yüzden bunları harcamayayım. 29 tane açmış olalım. Bence sıkıntı yok. Belki içinden ekstra bir şey çıkar. Arkadaşlar açılıma geçmeden önce ufak bir çekilişimiz var. Instagram'da arkadaşlar bir tane fotoğraf attım. O fotoğrafı beğenip beğenen 5 kişiye 400 RP vereceğim. Sonuçları da 4 gün sonra falan açıklarım. Sadece beğenmeniz yeterli. Linkini de açıklamaya koyuyorum. Yeni fotoğraf atıyorum. Instagram algoritması bok gibi bir şey olduğu için takipçilerimizin karşısına çıkarmıyor. Biz de böyle bir yöntem deneyelim. Hadi bakalım başlayalım. İlk küreyi açıyor. <coughs> Özlemişim arkadaşlar küre açmayı. Daha ilk küreden Havai Fişek 2022 tutacak çantası ve orman perisi Soraka çıkıyor arkadaşlar. Okey. Yani Zegabon'un küreleri bir farklı oluyor. Bu çantadan ne çıkıyormuş? Oo, ya 3 tane ya da 4 tane kostüm çıkıyormuş. İyi iyi, bayağı iyi. Devam ediyorum arkadaşlar. İkinci küre Twitch izleyicilerimize gelsin. Oo bak, kumların muhafızı Rengar. Güzel kostüm. Devam ediyorum. Üçüncü küre like atanlara gelsin. Pro Damage Yasuo. Aa bak, ikisi de denk çıktı bak. Hangi tarafı yenecek acaba? Tekrar Twitch işini açıyorum. Chat hazır mısınız? Size gelsin bu. Buz Alevi Brand. Tamam, YouTube kazandı gibi arkadaşlar. Buz Alevi Brand kaç RP? 975 RP. Tamam. Açıyorum. Özel yapım Corki. Bir dakika. Bu kaç RP? Bu da 520 RP. Oha. Oha chat. Tamam hadi kazandınız. Tamam hadi hadi. Devam ediyorum. 24 tane küremiz kaldı <laughs> arkadaş. Kazandık. Canavar avcısı Train Damare. Tuğberk 2323 abone olmuş, aramıza hoş gelmiş. Teşekkür ediyorum. Devam ediyorum. Son 23 küremiz. Ay muhafızı Nasus. Vay güzel. 1356 lira, hiçbir esprisi yok.
Suç şehri Buram. Yani. Abi şu şampiyon kapsülünü de açalım. Soraka Karma mavi öz. Ama sanki çok işimize yarayacakmış gibi bunu açtım ya, Allah aşkına şunları öz yapayım. 39.000 mavi özümüz olmuş. O da iyi. Devam ediyor. Oy, Cosmic Lux. Cosmic Lux. Efsanevi. Lux'ın kaç tane kostüm var arkadaşlar? 12 miydi? 13 müydü? O civarda bir şey olması lazım. Aa, 5 tane de prestij puanım varmış. Bunlarla bir şey yapabilirim. Simge alabiliyorum sadece. Ya da anahtar alabiliyorum. Bunları harcamayız ya da harcarız ya. Simge falan açarız. 17 tane kostümüm var Lux'ın. Oha. Riot Games. Oha. Neyse arkadaşlar, son 20 küremiz. Bu anam için. Ruh çiçeği Vayne. Güzel. 1350 RP. Bu babam için. Paralı asker <laughs> Katarina. Artık böyle şey yapmayı, neyse dur. Tamam, bu da burnumla açıyorum bunu. Robotik LeBlanc. Oğlum bir en başında bir tane çanta çıkardık. Onun harici hiçbir şey gelmedi. Niye böyle oldu? Ha, niye böyle oldu? Tam bu da kimse için. Oha! Kimse selamlar. Havai Fişek 2022 tut çek çantası. Ve Havuz Partisi Gangplank. Okey, güzel. Kimsesizlerin kimsesi işte. Kimse için açmayınca çanta öyle oğlum. 3 tane çantamız oldu lan. 2 tane çanta çıkardık ekstradan. Bir tane daha çıkartırız bu arada bak geldi. Hazır mısınız? Mangalcı Leona elinde de benim sosis. Mangalcı ne kadar saçma bir kostüm lan. Kaç RP bu? 750 RP'miş. Bununla oynayan varsa gerçekten bilmiyorum. Neyse devam ediyorum. 15 küre kaldı. Işık Oku Varus. Oo, Pive'ye selamlar. Arkadaşlar bu arada Agalar kanalının en yeni videosunu izlemeyi unutmayın. Onu da kartlara koyuyorum. Oraya da abone olursanız teşekkür ederim. Selamlar. Kostümsüzlükten oynuyordum. Aga be Caner. Neyse devam ediyorum. Kozmik Büyücü Lulu. Yani Suç şehri Miss Fortune. Ama bak bu bak güzel bir şey gelecek. Hazır mısınız? 3 2 1. O da Irelia. Yani Tamam bu da Kayn için gelsin hadi. Oha. <laughs> Kayn için gelsin dedim. Dinonar kostümü çıktı. Ben bu kostümü zamanında 9 RP'ye almıştım. Her seferinde her fırsatta söylerim bunu. Bir tane bug olmuştu arkadaşlar. Gnar'ı normal şampiyon mavi özle alıp, hatta itibar puanı mı ne vardı o zaman? Kostüm paketi 9 RP'ye düşüyordu niyeyse. Kostümü öyle almıştım. Öyle güzel bir hikaye yani. Neyse devam ediyorum. Hakem Twisted Fate. Okey. Benden sana kırmızı kart. Bunların muhafızı Kha'Zix. Arkadaşlar güzel şeyler çıkmıyor ya. Savaş Kraliçesi Rell. Şu yeni kostümlerden biri çıksa ne güzel olur. Şu turuncu özü harcayabilirim sonra bak. 31.000 sıcı sıcı turuncu özümüz var. Hiçbir şekilde harcayamıyorum. Aynasız Caitlyn. Okey. Son 6 küre. Vız vız Kog'Maw. Vız vız. Son 5 küre arkadaşlar. Basıyorum.
Tam cevher geldi. Havai fişek Tristana ve cevher. Güzel. Bu cevherleri de ona tamamlamam lazım. Yeni kostüm çıktığı zaman birleştirme yapıp açamadığım için artık mecbur cevherle aldım. Oğlum bende 50 tane 60 tane falan vardı. Hepsini uslu işi sandık yaptım zamanında ya. Rezalet. Neyse. Lord Mordekaiser. Lord. Çöp. 13 küre. Ruh çiçeği. Lilia. Süper Galaxy Nidalee. Yalnız fark ettiniz mi? Bayağı 1350 RP'lik kostüm çıktı abi. Yeni kostüm mü? Ha. Yeni bu porselen Ezreal hadi. Aksakal Rice. Yakın. NT diyelim. Tamam arkadaşlar, şimdi şu çantaları açalım. 4 tane kostüm çıkması işimize gelir. 3 kostüm değil. 4 4 istiyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? 4. Ay, 4 tane Ay Festivali kostüm kristali. Oha, bir de cevher çıktı. Süper süper. Reis üzerindeki gömleği ne diye artırırsak çıkar. Çıkmaz. Tamam hadi bir daha bir daha. Bir daha 4 tane kostüm. Aa yok. Dünyalar Yıkan Hecarim, Urf Genç ve tarih öncesi Anime çıktı. Tekrar basıyorum. Çılgın Lulu, Aksakal. Oha, aynı kostüme nasıl iki tane çıktı? Despot Swain. Şunu da açalım. Ya 3 tane verdi. AF 4 yazıyordu. Dolandırıldık chat. 4 yazıyordu. Havai Fişek Jinx. AF Morgana. <laughs> 2 tane ejder. <laughs> Ejder kılıcı. Okey okey, daha iyi, daha iyi, sıkıntı yok. Tamam arkadaşlar, şimdi 2 tane Riven koyuyorum, bir tane kata koyuyorum. Hop. Oo, eksik sandığı, eksik anahtarı, porselen Lissandra. Güzel lan sandık. Sandık çıkması mutlu etti. Devam ediyorum. Hızlı hızlı birleştirme yapalım. Hava eşek Tristana. Tüm yeni kostümleri açacağız işte buradan. Oy, Hextech sandığı, Hextech anahtarı, porselen Lux. Oğlum iyi lan, karlı oldu yine. Yani nispeten karlı oldu bence. Oğlum benim şu sınırsız sandık açma hilesi videosu gibi oldu. Onu da kartlara koyayım, izleyin onu. Orada da böyle arka arkaya 50 tane sandık çıkarıyorduk. O ne oğlum? İyi güzel. Bir daha çıkarsa LoL'ü bırakıyorum. Havai fişek set yani. Bunları koyalım. Oy, porselen muhafız Ezreal. Dur bakayım kaç tane kaldı? Boşuna kristal yakmayalım arkadaşlar. Tam 4 tane kalmış. Devam ediyorum. Hop. Bu bir. Porselen Kindred. Kindred. Kindred, Kindred. Havai fişek Zinza. Son ana denk geldim. Emre videoyu izlersin. YouTube'dan izlersin canım benim. Akşam atacağım. Oha, eksik sandığı, eksik anahtarı, porselen ama o ne oğlum? 4 tane sandık seti çıkardık. Tam şey yaparız. Bir sonraki videoda normal Hextech sandığı açarız. Onun videosunu çekeriz. Havai fişek Teemo. Tam bitti değil mi? Yanlış hesaplamadım. Ay, sandıkları sonraki videoya saklayacağım. Tam bitti. Denesem mi acaba? Kaldırdık diyorlar ama bir denesek mi ya? Ama yok, riske atmayalım. Öbür türlü 3 tane kristali. Arkadaşlar bakın gösteriyorum. Normalde şu kostümün çıkması lazım, tamam mı? Ama Riot, canım Riot, Şöyle bir şey yaptığı için, kaldırdığı için. Aa, kalkmamış lan daha. Haber yapmışlardı kaldırdık diye. Tamam, daha kaldırmamışlar. Bir sonraki yamada falan kalkacak herhalde. Tamam, güzel. Güzel güzel. <laughs> Porselen Lux Prestige'leri. İyi oldu lan. Vallahi boşa gidecekti. Enayi gibi sembol biriktirecektim. Neyse, güzel. Sevindim. Dediğim gibi arkadaşlar, açıklama kısmına bıraktığım Instagram'daki fotoğrafımı beğenerek çekilişe katılabilirsiniz. 5 kişiye 400 EP vereceğim. Bu videoda bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Tamam.